Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Arkadaşlar sizlere dün bildirdiğim gibi Hande Erçel ve Kerem Busin canlı açtılar. Canlının tam olarak size sunamasam da canlıda giden sohbetler hakkında sizlere bildirmek istiyorum. Arkadaşlar canlıda Hande Erçel sevenlerine böyle bir şey dedi ki yeni bölümde izleyicileri Kerem Bürsin'e çok kızacak. Neden mi? Kerem Busin Hande Erçel'i yani kırıyor arkadaşlar. O yüzden Hande Erçel de böyle diyor. Yani dizide kırıyor. Aslında çok eğlenceli bir ikili. Ben onları çok seviyorum. Çok sevenleri onları yalnız bırakmıyor. Desteklerini üstlerinden eksik etmiyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.